Her şeyden bir parçaya hoş geldiniz arkadaşlar. Gerçek İslam nedir? İslam'dan neden soğuyoruz? Neden namaz kılmayı isteyerek yapmıyoruz? Bize bugüne kadar öğretilen yanlışlar, bugüne kadar gelen hurafeler, cennet ve cehennemin gerçek kuralları, bunun nasıl hesaplandığı, namazda, abdestte gereksiz ve yersiz korkutucu uyarılar, gerçek Müslüman ve cennete nasıl gidilir? Bunları size şimdi anlatacağım. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar size gerçek İslam'ı anlatacağım ve ne kadar güzel olduğunu, ne kadar rahat olduğunu, insanların ne kadar kolay aslında cennete gideceğini göreceksiniz arkadaşlar. Burada birçok şey yanlış öğretilmiş. Bugüne kadar birçok şey yanlış gelmiş. Bunlar bize baskı olarak geri dönmüş. Belli yaşlar arasında mesela bizim babalarımız, annelerimiz bize inanılmaz baskılarla, yani şu andaki şöyle söyleyeyim, anneleriniz 40 ve 60 yaş arası anne babalarınızın daha da üst, hatta 80 yaşa kadar gidin. Onların size yanlış öğretimleri, yani baskı ve yanlış öğretimleri sonucunda şu anda düzgün bir şey yaşayamıyoruz arkadaşlar. Bir defa bazı şeylere takılmış durumdayız. Bazı şeyleri yaparsak cennete gideceğimizi zannediyoruz. Mesela namaz, sadece namaz kılarak cennete gideceğimizi zannediyoruz. Ya da sadece kurban keserek yılda bir kez cennete gideceğimizi zannediyoruz. Ama diğer her şeyi çöpe attık. Birincisi, burada öğrenmeniz gereken şunu bir defa unutmayacaksınız arkadaşlar. Türkçe Kur'an'ı herkes bir kez hayatında olsun okuyacak. Tabii ki bir kez değil, birkaç kez okuyabiliriz ama bir kez okuyun, her şeyi anlayacaksınız zaten. Tabii doğru bir yerden, ona ben link bırakırım aşağıya. Doğru bir yerden bir kez okuyacaksınız. Kur'an'da size her şeyi o kadar güzel Allah anlatıyor ki gerçekten duygulanmamak elde değil. Ayrıca mesela Kur'an'ı okurken belli bir şeyler de bende de olmuştu 6 sene önce. İlk defa tamamen Türkçe düzenli bir şekilde okuyordum. Duygulanıyorsunuz bir yerde ve ağlıyorsunuz hatta. Çoğu insan da ağlar. Ve biraz sonra birkaç yüz ileri gittikten sonra orada size ağlayacağınızı söylüyor. Yani bunu okurken duygulanıp ağlayabilirsiniz diye orada da sizi uyarıyor. Ve ağlıyorsun. Allah'ın direkt sözüdür yani. Hadislere gelince arkadaşlar, hadisleri de çok fazla karıştırmayın. Sahih hadisler, orijinal hadisler, yani sahih derken güvenilir hadisler. Güvenilir hadisler her zaman yok arkadaşlar. Onları bulmak gerçekten zor. Ama tabii bilenler var. Bir de şöyle arkadaşlar, bu sahih hadis, güvenilir hadis, yok şöyle hadis, böyle, bunları çok karıştırmayın. Peygamber Efendimiz de zaten yazmayı istememiştir hiçbir zaman. Ya benim söylediklerimi yazmayın demiştir. Böyle de bir hadis var ama benim söylediklerimi kaleme alın diyenler de var mesela. Çok acayip. Siz burada hiç bunlara takılmayacaksınız. Burada önemli olan arkadaşlar şu. Siz şeye bakacaksınız. Kur'an'la örtüşüyor mu? Yani Kur'an'la ters düşen hiçbir hadis doğru olamaz. Bu kadar basit. Yani bunu kafanıza şey yapma, illa böyle cemaatlere, şunlara bunlara üye olmanıza gerek yok. Tabii ki onlar daha detaylı, daha detaylı bir şeyler istiyorsanız, daha derine inmek istiyorsanız sorabilirsiniz. Şöyledir, böyledir. Evlilikle ilgili olabilir, başka şeylerle ilgili olabilir, faizle ilgili, ama aslında Kur'an'da hepsini çok güzel açıklıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bize şöyle, mesela namazla ilgili arkadaşlar. Namazla ilgili biz hep senelerce kandırıldık. Mesela 3 kere Subhane Rabbil Ala 3 kere mesela. Böyle bir şey yok arkadaşlar, biliyor musunuz? Yok. İşte bilmiyorsunuz. 4 kere, 5 kere, 10 kere bile söyleyebilirsiniz.
Çocuğa buna söylüyorsun. Lan çocuk takılıyor namazda. Aa 3 kere mi söyledim? Yok 4 kere mi söyledim? Yok 100 kere mi söyledin? Allah Allah, çocuğun kafasını karıştırıyorsunuz. Abdest alırken de öyle. Mesela 3 kere falan yok. Kur'an'da net bir şekilde yazıyor. Hadislerde Peygamber Efendimiz insanoğlusunuz çünkü. Yanlış yaparsınız diye biz tabii ki. Yanlış yaparız diye bize 3 kere demiş ki hani çünkü hani ıslatamazsam koluna gelmez falan. O yüzden 3 kere. O 3 olur, 4 olur. Sen çocuğu zorluyorsun. Bize yanlış öğretildi. Bizi tehdit edildik biz ya. Yok 3 kere olacak. Yok iğne deliği. Mesela iğne deliği muhabbeti büyük bir hata. İğne deliği muhabbeti dünyanın en büyük iğne deliği kalmayacak şekilde boy abdesti. Böyle bir şey yok. Lan ne iğne deliği? Eskiden şey vardı. Maşrafa bile yoktu. Böyle taşların içine, oyuk taşların, deniz şeylerinin içinde su dökülüyordu. Hani tam ıslanmazsın diye böyle bir Peygamber Efendimiz, hayır. Peygamber Efendimiz falan değil. Sahih hadis falan değil. Böyle bir şey söylenmiş oradaki yani işte etrafındakiler tamam düzgün insanlar ama o dönem için böyle bir şey yok. Ya fıskiyenin altındasın, hayvan gibi su indiriyorsun yere, bir ton su harcıyorsun, her yerin ıslanmayacak. Lan ıslanıyorsun zaten. Öyle bir şey yok. İşte bu şekilde şeyler insanları çok yordu ve insanları soğuttu İslam'dan. İslam her zaman kolaylık dinidir arkadaşlar. Son peygamber her zaman kolaylık dinidir. Kur'an'da da yazar zaten. Her zaman Allah şunu söylüyor. Kur'an'da kaç tane yerde geçiyor. Biz size kolaylık, yani zorluk hiçbir zaman çıkartmayız. Her zaman kolaylık için. İşte o yüzden bu yaşlılar mesela ilaç içiyor. Doktor hayır diyor. Namaz kılamazsın diyor. Mesela diz kapakları kireçlenmiş tamamen, sıvı tamamen kaybolmuş. Menisküs başlamış, kireçlenme, sıvı kaybı. Yani neredeyse birbirine kemikler sürtüyor ve artık kırılacak. Hala diyor ki ben namaz yok, ben doktora şey yapmıyorum. Böyle bir şey var mı ya? İşte yanlış. Ya Allah seni o şekilde zorlamamış ki. Ayrıca bu vebal alma vesaire. Mesela doktor orada sorumlu oluyor. Onu düşünmüyor mu zannediyorsun? İnsan bu, Müslüman değil mi o adam? Müslüman, bitti. Namaz kılması gerekmiyor. Şu namaza bir takılıp durmayın. Bu da çok önemli. Mesela namazda kimse bilmez. Mesela borç namazlar, bakın bizi nasıl korkutmuşlar. Akşam namazından sonra kaza kılınmaz. Bak, büyük bir hata. Şu anda öğreniyor birçok insan. Şu an bana bakın gözlerime. Şu an öğreniyorsunuz değil mi? Akşam namazından sonra kaza kılınır arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Sonra mesela her borç namazda, yani üzerine kalan borç namazı kılarken her borç namazın farzında, yani farz namazlar zaten borç, kamet getireceksin. Mesela bu da yanlış, bu da yalan. Kamet öyle bir şey değil. Kamet aynı ortamdaysa, mesela caminin içinde kamet getiriliyor bir kere. Orada kılınıyor. Birçok namaz, cuma işte sünneti, farzı, şu bu peş peşe mesela. Anladın mı? Ortamla ilgili. Mesela odada okuyorsun. Geldin odada ayaktasın. Kametini getirdin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kametini getirdin. Kalk mesela. Onu getirdikten sonra o odada, orada o seccadenin başında istediğin kadar borç namaz kılabilirsin. İşte bu şekilde bizi her defasında kamet. Ne demek her de? Ya sen kime güvenerek insanları korkutuyorsun ya? İslam'dan soğutuyorsun ya. Zorlaştırıyorsun. Allah söylüyor, zorlaştırmayınız diyor, kolaylaştırınız diyor.
Sen kimsin? Çok sinirleniyorum arkadaşlar. Bu gerçek İslam çok önemli. Çok fazla yanlış şey var. Günah alma var mesela arkadaşlar bizde. Gerçekten bu doğru. Mesela müthiş şeyler. Mesela gidiyorsunuz arkadaşlar. Çıktınız. Elinizde bir şey, çantanız veya hiçbir şey yok elinizde. Bir komşunuz geliyor size. Nasılsın, iyi misin diye soruyor. Okey. Bak bunda soruyor. Ama özellikle böyle inadına seni gördü ya, orada gidiyorsun. Gizlice bir yere gidiyor. Hemen şey, nereye gidiyorsun? Ya sana ne kardeşim? Sen mesela orada altın bozdurmaya gidiyorsun, tamam mı? Belki bir evlilik ya da bir paraya sıkıştın. Ya da ne bileyim param var, altın bozdur ama kimseye söyleme. Yani hırsız var, şey var. Yani komşun soruyor, söylemek zorunda. İstemiyorsun ya söylemeyi. Orada sen yalan söylersen o kadına, işte altın bozdurmaya gidiyorum değil de mesela ya yok işte kız kardeşime gidiyorum ya da işte parka uğrayacağım falan, şöyle bir bakın dediğin an yalan söylediğin için sen değil, sana soru soran günaha giriyor. İşte müthiş bir İslam şeyi. Bu şekilde işte. O yüzden böyle dedikoducu fazla şey olmayın. Öyle çakallık yapmayın sağa sola. Sana ne lan, nereye gidiyorsa gidiyor. Manyağa bak. Çok meraklı millet ya. Acayip yani. Mesela kulağınız çınlıyorsa arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi ilahiyatı da metafizik de bunun içine giriyor. Hepsi beraber arkadaşlar bunun, merak etmeyin. Bütün hepsi beraber. Peygamber Efendimiz'in söylediği bu ay, yıldız vesaire. Mesela ay tutulmasında namaz kılınız diyor. Ay tutulmasından sonra neden depremler oluyor? Çünkü ay güneş araya giriyor. Bir anda çekilince enerji tekrar, güneş enerjisi dünyaya tekrar çarpıyor. Ve dünyayı bir böyle sarsıyor. Bu sefer oynamalar oluyor yer cisimlerinde. Bu şekilde böylelikle depremler oluyor. Anladın mı? Bazı hava olayları da onunla alakalı. O yüzden Peygamber Efendimiz işte görüyorsunuz Allah'tan tarafından geldiği bu kadar açık. O yüzden deizm, ateizm falan hiç atlamayın bunlara. Allah Allah, yeni çıktı deizm, deizm. Ne oldu lan? Yeni çıktı. Çok güzel. Nasıl? Allah'a inanıyorum. Yani bir yaratıcı var. Bu da yeni çıktı arkadaşlar. Çok moda. Ateizm şimdi çöktü ya. Bu sefer deizm. Yani ben bir yaratıcıya inanıyorum. Bir yaratıcı var. Her şeyi yöneten var. Ama hepsi bu kadar. Dinler yok. Dinler yok. <laughs> Ya böyle bir şey var mı ya? Dinleri kabul etmiyor. Yani bunca şey yaşanmış. Kur'anlar inmiş, İncil inmiş, Tevrat inmiş. Ama din yok. Deizm de acayip bir şey. Mesela arkadaşlar kulak çınlamasında şöyle, kulağınız çınladığında arkadaşlar sürekli çınlıyorsa şunu yapın. Kulağınız çınladığında salavat getirin. Peygamber Efendimiz'e 3 kez salavat getirin. Bu kadar. Ben bunu yaptıktan sonra bir daha kulağım çınlamadı. İşte görüyorsunuz değil mi enerjiyi? Şeytanın işini görüyorsunuz değil mi? Ya da esneme mesela. Esneme olaylarında. Çok esniyorsun, esniyorsun. Yani şeytana bir gönderme yapacaksın, anladın mı? Sen bana böyle yaparsan ben de Allah'a daha çok bağlanırım diye bunu ona bir gönderme yapacaksın. Çok güzel oluyor bence. Deneyin, göreceksiniz. Kulak çınlamasında özellikle. Bir de bayram kutlamalarına acayip takığım ben arkadaşlar. Bizim ailede mesela çok oluyor ki sizin ailelerde de oluyordur. Şu anda yani 20-30 yaş arası herkeste oluyordur. Ailenin en büyük kuzenlerin, yani 100 tane kuzen var. En büyükleri sürekli şey, bayramda işte neden aramadı dayını, neden aramadı amcanı falan muhabbeti hep geçer, tamam mı? Ben hep arardım. Dayımları arardım, teyzemleri arardım ama en son 4 yıldır bıraktım. Çünkü ne oldu biliyor musunuz? Bizden küçük kuzenler büyüdü.
Ve baktım ki hiç aramıyor lan. Ne annemi arıyor, ne teyzemi arıyor, ne dayımı arıyor. Ne oldu? Bizi senelerce bizi ahlaksız, ne ahlaksızlığımız kaldı, ne terbiyesizliğimiz kaldı, ne şeyimiz kaldı. Aramadığımız için, dayımızı bayramını kutlamadığımız için. Ne oldu şimdi sizin çocuklarınız ne annemi arıyor, ne amcamı arıyor, ne dayımı arıyor. İşte bu çok yanlış arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Niye bizi zorunlu tuttunuz? O bir defa içten gelmeli. Gerçekten arayacaksın, içten gelecek, güzel, samimi sohbet edeceksin. Öyle bir şey var mı ya? Zorla arayıp bayramın mübarek olsun dayı, samimiyetsiz. Olur mu böyle şey? Allah Allah ya. O yüzden bu konuda da çok sinirliyim. Bunu da söyleyeyim buradan. Sizde de oluyordur mutlaka. Ailenin en büyük kuzenleri kimse sizin işte en büyükleriniz zorlarlar. İşte şunu ara, bunu ara, niye aramadın falan. Ama kendi çocukları büyüyünce kimseyi aramaz. Sonra bizim de senelerce bizim üzerimize yaptığı baskılar onların yanına kar kalacak sanıyor. Ama kalmıyor. Çünkü ben son 3 senedir hiç kimseyi aramıyorum. Hadi bakalım. Bizi o kadar suçladınız senelerce. Sinirli mi gidiyorum? Yani biraz gergin olabiliriz tabii ama güzel ya. Namazla ilgili arkadaşlar bir de şey var. Mesela bu hani yanlış okuduğun sure olabilir. Mesela yanlışlıkla işte bir rekat atladım falan. Hata selamı var. Hata selamı diyoruz arkadaşlar. Türkçe öyle bir şey yok. Tamam Arapça okey de asıl Türkçe hani gençlerin daha çok kafasında kalsın diye kafanızı karıştırmayın. Hata selamı denir ona. Yani oturduktan sonra sağa sola selam sadece şeyi okuyup ettehiyatı sağa sola selam verdikten sonra tekrar iki kere secdeye gidip tekrar dualar okuyup sağa sola selam verme olayı. Bu mesela bunu da çok yanlış biliyorlar. Öyle bir şey yok. Mesela üst duada baştayken unuttuğunda rüküye eğildiğinde o anda aklına gelse bile geri çekilip tekrar rükudan tekrar okuyup tekrar ruku sonra da secdeye gidebiliyorsun. Mesela bunu da kimse bilmez. Yani böyle çok kurallı, çok sert yapıyorsunuz. 50-60 yaş anneler babalar size sesleniyorum. Böyle bir şey yok. İslam o kadar güzel ki, o kadar rahat ki. Bir de Kur'an'ı okuduktan sonra arkadaşlar o kadar iyi rahatlıyorsunuz ki böyle her şeyi çok iyi öğreniyorsunuz. Ve Allah'a şükredesiniz geliyor. Ne yapabilirim sorusu uyanıyor. İşte o ne yapabilirim cevabı da namaz. Bu kadar ya. Namazı böylelikle istekli kılmaya başlıyorsunuz. İşte bu. Sizin öğrettikleriniz tamamen yanlış. Hey, size sesleniyorum. 45 ve 70 yaş arası. Size sesleniyorum. Yanlış öğrettiğiniz her şey. Hata yanlış. Yönteminiz yanlış. Bu arada arkadaşlar improvize şekilde konuşuyorum. O yüzden aşağıya kimse duyar kasmasın. Yok hadisleri madisleri şunları bunları koymasın. Ben hepsini biliyorum, merak etmeyin. Sizin okuduğunuz o kitapların çok daha fazlasını okudum. O yüzden öyle bana şey yapmayın yani duyar muyar kasmayın. İmprovize konuşuyorum. Öyle bir şey yok. Rahat olun yani. Ama yazabilirsiniz. Tabii ki cevap veririm, araştırırım size. Aşağıya yazabilirsiniz. Ama öyle bir şey yok yani. Benim söylediklerim doğru. Şimdi arkadaşlar Kur'an'da Allah'ın özellikle üzerinde durduğu çok önemli 4 tane konu var arkadaşlar. Ben size bunları bir biliyorsunuz tabii ki de yine de söyleyeceğim. Yani defalarca söylediği ve ben bundan sonra mesela bu etle ilgili et yiyoruz hani birçok yerden. Şimdi reklam yapmayacağım mesela. Ben de birçok bildiğim yer var yani helal olan. Bu helal konusunda Allah Acayip uyarıyor yani. Bu konuda o yüzden artık dikkat etmemiz gerekiyor. Ben hani çok dikkat etmezdim. Hani domuz eti tabii ki yok. Ya domuz eti zaten yok. Öyle bir şey yok. Domuz eti takıntısı değil bu. Allah diyor ki benim adıma kesilmemiş bir şey yiyemezsiniz diyor. Bu kadar. İşte o yüzden bunu ve bayağı bir yerde söylediği için ben burada 4 tane şey çok dikkat çektiği için Allah bunu söylemek zorundayım. Bu yemekle ilgili gerçekten dikkat edin arkadaşlar. Helal olmak zorunda. Olmaz. Artık ben araştırıyorum bu işi. Gerçekten yediğim yerlerde bakıyorum. Mesela neresi? İşte şuradan alıyormuş eti. İşte o et nereden kesiliyormuş? Şuradan kesiliyormuş. İşte helal sertifikaları bir sürü şu bu falan. İşte gimdesi falan filan var mı? Yani bunlar çok önemli. Buna çok şey yapıyor. İkincisi zekat tabii ki çok önemli. Allah tabii ki zekatın üstünde çok duracak. Çok önemli çünkü. Zekatı herkes verse dünyada aç kalmaz. Ama cimrilikten ölüyor millet. Parayı cebine sokup duruyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Siz ne biçim insanlarsınız? Nasıl? Ya böyle bir şey yok. Kur'an'ı bir kere okuyun ya düzgün. Türkçe, Türkçe. Arapça okumanın yeri farklı. Bana duyar kasmayın. Arapça okumanın yeri farklı. Arapça okunacak. Hem kalbe, hem ruha, hem beyne hitap edecek. Üç şekilde. Anladınız mı? O yüzden öyle bir şey yok. Arapça okunmasın, Türkçe okunsun yok. Ama Türkçe okunacak. Herkes kendi dilinde. Fransızlar Fransızca okuyacak. Almanlar Almanca okuyacak. Öyle bir şey yok. Zekattan bahsediyor. Herkes versin diyor mutlaka. Onu bayağı bir üstünde durmuş Allah. Bir de arkadaşlar zekat zaten herkes verse kimse fakir kalmaz. O kesin bir şey de. Kimsenin verdiği yok. Bir de evdeki her şeyi vereceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir şey çok önemli bakın. Allah karşılıklı soru cevap yapmış. Çok güzel Kur'an'da. Bizim çok daha iyi anlamamız için ki zaten çok net yani anlaşılır. Hani Kur'an'ı şöyle bir şey. Kur'an'ı tek başına anlayamazsın sen. İşte şey lazım. Öyle bir şey yok. Gayet anlaşılır ya. Asıl ben şeyi anlamıyorum. Neydi Said Nursi'nin kitapları var ya. Onu anlamıyorum ben. Hiç eski Osmanlıca mı yazılmış, bir şeyler yazılmış. Ya kardeşim asıl bunu Türkçe'ye çevirin. Kur'an'dan bahsediyorsun. Kur'an çok güzel, Türkçe'ye dönmüş. Tabii eski Hamdilili falan değil. Atatürk'ün çevirdiği değil. Atatürk'ün çevirdiği de bir takım yanlışlar var. Mesela o kadını dövme falan öyle bir muhabbet yok. Onu açıklıyor. Çok üst düzey ilim insanları. Ruh ve kafa olarak üst düzey. Öyle sadece şey değil. Onlar açıklıyor mesela, öyle bir şey yok. Dövmek falan yok kadını Kur'an'da kesinlikle. Duyar kasmayın aşağıya. Türkçe okuduktan sonra her şeyi çok daha iyi anlıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. O yüzden Kur'an'ı tamamen Türkçe okuyun. O zaman ortaya çıkıyor her şey. Bir de arkadaşlar şeyi anlatıyordum. Bu şeyi Allah karşılıklı soru cevap yapıyor. Çok güzel. Mesela soruluyor işte hani nelerimizi verelim? Allah yolunda nelerimizi yapalım? Ve Allah şöyle bir yanıt veriyor. İhtiyacınızdan kalanları diyor. İhtiyacınızdan kalanları ne demek? Her şeyi vermeyeceksiniz. İşte hayır, ihtiyacınızdan kalanları değil. İhtiyacınızdan kalan her şeyi.
Bak her şeyi. Ne demek bu biliyor musun? Bütün paran, kenara koyduğun o trilyonlar, milyarlar, onların hepsi fakir gördüğün an, ihtiyacı olan gördüğü an, gerçekten ihtiyacı olan, sahtekarlar değil, dilenciler değil. Gerçekten ihtiyacı olan. Onlara vereceksin diyor. Sadece bu değil, para mı zannediyorsunuz sadece? Ha, çok beklersiniz. Allah şunu da, yani her şey, mesela evinizde şu an biliyorum hepinizin evinizde şey var. Soba var, elektrik sobası var, köşede duruyor. Ya balkonda ya bir yerde bir koltuğun arkasında, bir dolapta, bir ardiyede soba duruyor. Elektrikli sobanız var hepinizin. Ya da böyle radyatör şeyiniz var. Yağlı radyatörünüz var petek şeklinde, elektrikli. Onların hepsini çıkarıp şimdi verin herkese. İhtiyacı olan Suriyeli olur. Suriyeli karıştırmayın. Herkese verebilirsiniz. İhtiyacı olan herkese. Onları evde tutmayın boşuna. Katalitik saklıyorsunuz ya. Katalitik var. 50 yıl öncenin katalitiği var evinizde. Tüplü katalitik var ya. Onu saklıyorsunuz bodrumda. Onları bodrumdan çıkartıp hepsini verin ihtiyacı olanlara. Dağıtın. Allah bu şekilde istiyor. Bu şekilde mutlu olursunuz. Bu şekilde huzura kavuşursunuz. Başka şekilde İslam güzel değildir. Anladınız mı? Ve şunu da söyleyeyim. Yardım yapmanın mutluluğuna hiçbir şekilde ulaşamazsınız. Hiçbir şekilde. Ne orgazm, ne seks, ne bilmem ne. Hepsi hikaye. Ve şunu da söyleyeyim. Hiçbir şekilde hasta olmuyorsunuz. Yani şimdi yanlış anlaşılmasın. Ego yapmayacağım da ben de yardım severim. Hiç hasta olmam. Bir tane raporum yoktur. Türk Hava Yolları'nda gidin bakın. 5 sene çalıştım. Bir raporum vardır, o da güneş yanığı. 2 gün. O kadar. Onun dışında herkes şoktur. Ben buzda gezerim, soğukta gezerim. İsteyen de beni tanıyanlar da yazsın doğru olduğunu. Uçak kar yağıyor. Dışarıda uçak, apronda. Ona böyle aynen böyle tişörtle giderdim. Ve ne hasta ne bir şey. Bütün sanatçılar da bilir. Petek Dinçöz'e de buradan selam. O da bana söylemişti, sen ne yapıyorsun hani biz burada donuyoruz, sen tişörtle karda uçağı kapatıyorsun diye. Arkadaşlar bunlar gerçek yani. İyilik yaptıkça bağışıklık sistemin kuvvetleniyor. Çünkü mutlu oluyorsun. Serotonin, bütün hormonlar, sadece serotonin değil. Hepsi. Hepsi melatonin de salgılanıyor. Hepsi salgılanıyor. Dopamin de salgılanıyor. Bu çok önemli. İyilik yapmak çok önemli. Şimdi arkadaşlar size cennetin sadece namaz. Ha şöyle bir şey arkadaşlar. Şununla da ilgili bir şey var. İşte bir namaz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İşte buradan kaybediyoruz. Böyle bir şey şöyle var. Şimdi yanlış yapmayalım. Tabii ki namaz çok önemli ama şu namaz şöyle Kur'an'a bakılıyor arkadaşlar. Kur'an'a bakılıyor. En çok önem verilen şeyler toplanıyor. Onlar sıraya diziliyor. İslam'ın şartları, imanın şartları falan böylelikle yerleşiyor. Tabii Peygamber Efendimiz'den gelen o ayrı. Ama Kur'an'a bakıldığında namazda birinci sıraya oturuyor. Tamam doğru. Ama sizin kıldığınız namaz namaz değil ki abi. Siz namaz kılıyorsunuz, arkadan her türlü pislik var. Yere tükürüyorsun. Yere tüküremezsin kardeşim. Yere tüküremezsin. Bak en sevmediğim şey. Ha şuna bak okeyim.
Ağzın dolar bazen olur. Balgam olur, bilmem ne olur. Gizlice utanırsın. İnsansın ya, pis. Utanırsın. Böyle tükür. Ben bakıyorum lan, yanından geçiyorum. Adam inadına beni göre tüh yere böyle leş gibi tükürüyor. İnadına ama benim görsün, duysun ve görsün istiyor. İşte böyle pislik insanlar var. Yere tüküremezsiniz kardeşim. Tükürüyorsan da kibar ya, utanırsın ya. Şöyle gizli tükürürsün. Çöp bulabilirsen çöpün içine tükürürsün. Bu şekilde. Siz ne yapıyorsunuz ya, iyice çığırından çıktınız ya. Gidemezsiniz cennete mennete. Bir de arkadaşlar cennetle ilgili şunu söyleyeceğim. Cennete gitme şeyi çok farklı hesaplanıyor. Sizin düşündüğünüz gibi değil arkadaşlar. En ufak şey bile, hani kelebek etkisi diye bir film var ya, Butterfly Effect diye. Onda mesela değişik olaylar hani birbirini etkiliyor ya, o şekilde arkadaşlar her şey. Mesela şu an ben video çekiyorum ya. Bu birini olumsuz bile etkilesek ki etkileyebilir. İşte onun günahını da alıyorum ben. Günaha giriyorum yani. Ama olumlu tabii etkilerse de sevaba giriyorum. Bu şekilde, bu çok önemli. Mesela yolda bir şişe gördünüz. Şişeyi yere bıraktınız. Atmadınız. Yere kibarca koydunuz ama yere koydunuz yani. Çöpe atmadınız. Mesela ona geldi birisi takıldı ya da bir çocuk aldı onu ağzından. Sizde mesela hepatit vardı. Ağzıyla içmişsiniz. Bebek ağzına sürdü mesela. Ona da hepatit bulaştı. Al, günaha girdiniz. Eksiye düştünüz. Bu eksi artı sistemini size anlatan müthiş bir film şu an size öneriyorum. Onu aşağıya da koyuyorum. The Good Place diye Netflix'te var ama internet üzerinden de izleyebilirsiniz. Müthiş bir film. Sadece ilk 4 bölümü izleyin arkadaşlar. Abartmayın. 4 bölümde anlayacaksınız nasıl hesaplandığını sevap ve günahların. İşte aslında biraz böyle arkadaşlar. Bu filmi izleyin, gerçekleri göreceksiniz. Çok ince, çok hassas bir terazi var. Allah'ın terazisi inanılmaz hassas. Yani şok olursunuz. Siz zannediyorsunuz ki ben şu saçını şöyle bile yapamazsın ya. Şundan bile şey birinin karşısında. Ne diyor? Şöyle bir söz var. Çok güzel bir söz. Manasız yere çatık kaş bile helallik almanı gerektiriyor. Yani yapamazsın. Günaha giriyorsun. Yani manasız yere. Yani mesela birisi seni görüyor, sürekli sinirlisin adama. Bu ne lan, ne oluyor? İşte bunu bile yapamazsın diyor Allah. Allah değil bu tabii şeylerden geldi, hadislerden geldi. Ama tabii ki Allah'ın şeyi belli, tavrı. Sürekli sevgi, sevmek, dürüstlük, ahlak, en üst seviye ahlak. Peygamber Efendimiz'e baktığınızda her şeyi göreceksiniz. Düzenli olacaksınız, güleceksiniz insanlara. Suratsız olmayacaksınız. Ha tamam, kötü olabilirsiniz. Şunu da anlamak lazım. Herkese şey yapmayacaksınız. Öyle bir şey yok. Kötü de olabilirsiniz. Yani gerçekten o gün kötü hissedebilirsiniz. Tamam, gülmeyebilirsiniz ama insanlara da saldırmayacaksınız yani. O zaman git çalışma diyor Peygamber Efendimiz. O zaman o gün çalışma diyor. Madem insanlara saldıracaksın, çalışma diyor mesela. Bakın veya şey, sarımsak, bu şeyle aynı. Sarımsak yediğinizde veya ağzınız kokuyorsa yoğun şekilde dişiniz çürümüş olabilir. Sadece sarımsak değil. Camiye gelmeyin diyor ya. İnanabiliyor musun? Camiye gelmeyin diyor Peygamber Efendimiz.
Düşünün yani şuradaki nezaketi, şuradaki inceliği düşünün. Bir kendinize gelin. Bir güzel insan olun. Şöyle bir rahat bırakın kendinizi ya. Oh, rahat bırakın ya. Cennete gitmek çok kolay. Namaz tabii ki sorulacak. Çok önemli. Oruç, zekat hepsi birbirine bir. Ha, faiz arkadaşlar, bir de onu söyleyeceğim son olarak. Ya çok uzun tutmak istemiyorum, yeter bu kadar. Faiz arkadaşlar çok önemli. Faizle ilgili Peygamber Efendimiz, Allah Kur'an'da defalarca yine çok üzerinde durduğu bir konu. Biz de çok üzerinde duracağız. Faiz hiçbir şekilde alamayız. Bitti. Ben arabamı, ilk arabamı, bu kaçıncı? Dördüncü arabam. Arabamı sattım. Şu an arabam yok. Çünkü çok <laughs> yani biraz fakirleştik. Arabam yok. Faizle aldım ilk arabamı ve o faiz benden çıktı. Ama ilk kazamdı. Öyle de demek şey değil, çok da doğru değil. Yok faiz çıktı, yok işte dilenciye sadaka vermiştim, kurtuldum falan. O olaylar değil. Allah hepsini biliyor, merak etmeyin. Sizin kalbinizi biliyor. Onunla alakası yok yani. Kaza kaza olur. Benim ilk arabamdı. Tabii ki kaza yapacağım yani. Neyse bir şey olmadı. O para çıktı ama bir de faiz inşallah çıksın. Ben kurtup bileydim almazdım. Faiz alamazsınız arkadaşlar. Bunu kesinlikle. Yani şu an mesela şey deniliyor. İşte ilk evini alırken, fakirsen ilk evini alırken faiz kredi çekebilirsin mesela deniliyor. Aslında şöyle, buna da çok karşı değilim. Mesela Recep Tayyip Erdoğan bunu bir kere söyledi. İslam'ın güncelleştirilmesi diye. Ama bunu çok yanlış anladınız siz. Aslında adam orada doğru söylüyordu. Mesela burada çok yanlış anladınız siz. Bence doğru söylüyordu. İslam'ın güncelleştirilmesi o şekilde değil. Öyle İslam'ın kurallarını değiştirelim. Yok namazı 3 rekata indirelim. Siz böyle anladınız. CHP siz de AK Parti'de ya. Kendi tabanı yanlış anladı ya adamı. Böyle bir şey yok. Doğru söyledi adam. Ne oldu şimdi çıkıyorsunuz ilahiyatçılar, hocalar izin veriyorsunuz. Şimdi niye izin veriyorsunuz madem İslam'ın güncel Tayyip'i kabul etmediniz. İslam'ın güncelleştirilmesi dedi. Şey dediniz. Yok olmaz İslam güncelleşir mi? Şimdi de şey diyorsunuz, yok fakirler ilk evini alırken krediyle ev alabilirmiş. Buna okey veriyorsunuz, ne oldu? Bakın değişiyorsunuz arkadaşlar. Böyle her şeye karşı çıkmayın. Bir defa her şeye böyle bir hop bir ön yargı falan olmasın her şeye. Öyle bir şey yok. Çünkü birçok şey değişiyor. Yani zamanla her şey değişiyor. Buna bir uyum tabii ki olacak. Mesela şu an faizin içinde kavruluyoruz. Yani faizden geliyor para. Faizli bankadan maaş alıyoruz. Yani bunların hepsi faizin içindeyiz. Çukurun içindeyiz. Ama tabii ki yine faiz kullanmayacaksın. Ne kadar çukurun içinde olsan bile dikkat edeceksin. Faize bulaşmış olsan bile uzak duracaksın. Çok tehlikeli. Yani Allah bu konuda çok uyarmış. O yüzden bu faiz konusunu ben de çok üstünde duruyorum. Buna dikkat edin arkadaşlar. Mesela bu İslam'ın güncelleştirilmesinde şey de var mesela. İlk önce mesela bütün alimler, bütün cemaatler, cemaatlerin hocaları falan filan hepsi şey diyordu.
İşte kesinlikle organ nakli yok. Organ veremezsiniz. Organ bağışı yok. Organ bağışı yapamazsınız. Sonra ne oldu? Son 10 senedir değişmeye başladılar. Yok işte şeyinizi, böbreğinizi verebilirsiniz. İşte kalbiniz dursun. Yok beyninizi veremezsiniz. Sonra şimdi kalp de gitti. Şu an her şey gitti. Şimdi verebilirsiniz diyor. Ne oldu hocalar? İslam güncelleşti mi, güncelleşmedi mi? İşte bundan bahsediyordu Recep Tayyip Erdoğan. O yüzden orayı anlamadınız. Mesela arkadaşlar şu mesela bakın. Arapça yazılar gördünüz. Burada Arapça yazılar var. Görüyorsunuz. Mesela bunu Kur'an diye alıp işte öpüp yukarılara koyan biri düşünün mesela. Anladınız mı? İşte bu cahillikte olmayın. Size söylemek istediğim bu. Böyle cahil olmayın. Bu neymiş bakalım. Ne yazıyor burada okuyun. Al çok net. Harry Potter. Anladın mı? Harry Potter yazıyor ya. Harry Potter'ın Arapça kitabı bu. Sen niye bunu Kur'an diye şey yapıyorsun? Yukarılara kaldırıyorsun bilmem ne. Öpüyorsun öpüyorsun. İşte cahil olursanız böyle olur arkadaşlar. Allah Allah. Avrupa bizim 20 yıl ilerimiz arkadaşlar. Hatta 30 yıl. Neden biliyor musun? Onlar ahlak konusunda çok iyi. Mesela şöyle, onlarda mesela otobüs durağında birisi yere düşüyor mesela. Hiç kimse dokunmuyor adama. Hiç kimse ne yardım ediyor ne bir şey. Hemen duraktaki birisi gayet sakin. Ambulansı arıyor. Cırt ambulans geliyor, adamı götürüyor. Ama bizde mesela herkes yardım edelim. Aa nasıl olur işte ne kadar kötüler Avrupa'dakiler işte niye yardım etmiyor? Kardeşim onlar güven problemini bitirmişler ve bizde de yavaş yavaş bitiyor. Siz kötü oldukça biz de oraya döneceğiz. 15 yıl sonralarına döneceğiz. Çünkü bu güvenle alakalı. Bizde de ya, bizde de mesela yardım ediyorsun adama. Lan adam eskiden çok vardı bilirsiniz, Türk filmlerinde de var. Ağzına şey macun sıkıyor, köpürtüyor. İşte şey hastasıymış gibi, epilepsi hastasıymış gibi, kriz geçiriyormuş gibi. Gerçek de olabilir ama kimse yaklaşmıyor. Yardım ediyorlar, cüzdanı çalınıyor falan yardım edeni. Ya da şu anda da var, Bakırköy'de var ya. Bakırköy Devlet Hastanesi'nin önünde iki tane kadın var arkadaşlar. İki kadın sizi böyle yavaşça durduruyorlar. Sakın durmayın. Bunu bilen biliyor. Şu an herkes aa diyor, evet ben de tanıyorum onu diyor. Biliyorum, duyuyorum sesinizi arkadaşlar, merak etmeyin. Ben de tanıyorum onları. O iki kadın hep orada. Bir bahçe şeyde duruyorlar. Ok Meydanı eğitim araştırmanın önünde duruyorlar. Bir Bakırköy'de duruyorlar. Bir şey Bağcılar'da duruyorlar. Bütün devlet hastanelerinin önünde duruyorlar ve işi pişiriyorlar. Anladınız mı? O arabanıza binip oyun. Sakın inanmayın. Sakın almayın onların arabasına. Sakın durmayın. Böyle böyle yapıyor size. Yani yaşlı var işte aman arabayla hani bizi yalan. Yalan, dolandırıcı çetesi. İşte böyle böyle insanlara güven kayboldukça biz Avrupa'ya döneceğiz. Artık biz mesela birisi yere düşecek, hiç yardımcı olmayacağız. Bırakacağız gideceğiz mesela. Yalan çünkü. Nasıl inanayım ben onun gerçekten acı çektiğine? İşte bu şekilde Avrupa bizim ilerlemiş halimiz. Yani inşallah öyle olmayız ama olursak da onlara da kızmamak lazım. Çünkü onlarda bir de sistem daha iyi. Mesela ambulans çağırınca hemen gelir. Öyle bizim gibi bir saat yollarda takılı kalmaz trafik mırafik. Öyle bir şey yok. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Kendinize dikkat edin. Sorularınız olursa aşağı yazabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız videoları kaçırmazsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere.